Həmsə salam dostlar. Hal-hazırda Snow of Fight oyunundan birini oynayırıq. Dostlar, burada boşla döyüşəcəyik. 8 abunəçimiz var. 10 abunəçi olmağımıza çox az qaldı. Dəstəkləyənlərzə də birlişlə 10 abunəçi olaraq, 8 abunəçiyə buradan təşəkkür. Orada alaq. Buradan bir də bunu əsas tutulan bura qoyuram. Onu belə də bu maqta olar. Amma mən də o zaman mal üçün xəşirirəm, nə var. Bunu aldıq. burada vurur e kardeş tamam. tamam ben şimdi aldı aldı hop vurduk hop hop vuracağız aldık bu da vurur ordan ben bunun en güçlü kostumunu alacağım evet bu da açılmışam. Bak. Çabuk Double kill. Bağıştığım balkona çıktı. Ses elava sayıda çağırsa üzül istiyorum. Canım vücuda öyle şey Biraz hastalanmışım. Jeg hater å være i laboratoriet. Araba zayıfım. ol. Araba bunu bunu oynadım. Bunu düşünmüşüm. İnşallah kasazam tamam. tamam, tamam. ya Tamam. Diye A Abi

Tamam, burada. Ben bıraktım, ben Oha, şimdi Hop, Abi, Hop. Allah Allah

Чувуш, упала, это, ладно? 그러죠 그래나속두 Boşu tuzu var ama ya. Allah'tan bir Allah şükür. Al, şerit Allah bezdirir. <laughs> Aman paçkaydak. Patıldım oldu. Koştu, aa, koştum abi. Koştum Şimdi ağaçlarına Bu da bu 130 başlardır. 60'ı aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Uğurdu. Bundan da bir oyun oynayacaktı abla. Ya <laughs> Allah çizdi dostu burada edesin anasını olacak. Şimdi burada da Yeni videosu sizde 5 like. Kaç edin şey 5 like var. Bunlara beş çekeceğim. Adam filmi çekeceğim ama. Vural çekeceğim. kadar bir video başlayacağım. Robustos, en başarılı oyunlardan biri oldu.

<laughs> Allah korku da Bir daha Bu son <laughs> oyun dostlar. Onsuz oynuyor. Tazım üstüne bakars bakarsın. Bakırsın onda. Ulaşık bastım. Oha bir aldım. Adım can kişiler de Ben... Varsa yorumlarda bana yazsın. Bu ne? Çok bastım oraya. Sigma koşuyor. söz şey onu kasma olur. Neyse. Yoksa sonra da çıtır çelecek. Bu atama ligasında. Bir var. O bu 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 saf. Kaşar. da boss. Ay olmadı. Olmadı ama olmaz değil mi? Evet, işte dostlar Kalksınız Sağ Tabi biz olacak neyse Ölüm. 20, evet. 23 600.000 gold Bunlar Gold'ları ne yapıyım Sen bak şimdi ne 100, 100 el almaz böyle dostlar 10-100'den almazsa ne Mesela Bunu sabah Bunu alacağım Sava bu sizin için bunu alacağım Yüce acı alacağım Hell Dragon Sava sizin için bunu alacağım Ondan sonra da Bu ıı, bu güzel, güzel, Çok güzel şeyler var. 28 tanımda. Ben bu kılınca basmışım. Vuruşu da basmışım. Burada ne böyle? Olsak ne oluyor? Bak. Bugün de şimdi bakalım bu son misli de bu 436. saltı. Evet, dostlar video like atayın abone olmayı unutmayın. Sağ olun.